Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi çok iyi bir tane şey yaptım. Siz istemiştiniz böyle fena bir tane ee, saldırı hazırladım. Gördüğünüz gibi şunlar kullandığım ekipmanlar. Bu oyunun ismi Noob Arm. Ve arkadaşlar açtım. Arkadaşlar fena saldırı. Şunlar var. Bunlar var. Şunlar var. Atın roketleri atın. Atacağız şimdi roketleri. Arkadaşlar. Orta elimde aldı bir benimle kapışmak istedi arkadaşlar. Kapışmaya kabul ettim. Onun şimdi işini bitireceğiz. Benim ne yaptıklarımı bilmiyor. Bak bak abim. Roketçi var. Bomba kafa var. Ee, var. Ee, daha ne? Arabalar var. Aa, o, o şu roketleri atıyor. Bak, aha bu adam. Hepsini iyileştirme yapıyor. Onu nasıl? Şunu değiştireceğim. Şu büyük tankı. Onun yerine şunu takacağım. Dur. Öyle bakayım. Hepsini alacağım. Hepsini yeniden çıkartıyorum. Hemen geldim. Hepsi yeniden çıktı arkadaşlar. Şimdi ne bir tsunami göreceksin. Balonlar yerlerini alsın lütfen. Aldık. Bütün silahlar, silahlar, nuplar, her şey saldırı. Arkadaşlar şunlara bakın. Roketçi amcalar geliyor. Arkadaşlar şunlara bakın. Anam durun, oyun kasıyor. Fokus fokus. Hadi hadi saldırın, bombaları yapıştırın. Böyle bir sürü bomba yağacak şimdi, saldırıyor. Bakayım. O adam oyundan çıkmış. Tarafı çıkmış. Şunlara baksana, gerini pat tut tut diz vot diz vot diz vot diz yapacağız. Arkadaşlar bu nasıl Bro, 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 bro. Brawl Stars'a Dynamike çılgınlık. Ne oldu? Zengin mi yapıyordur bakacağım ya. Şurada bir tane adam var ya. Şu oradan bir sürü tank yollarsa biz ayıbıyı. Aman aman. Adam burası. Aman aman nereye? Oğlum bu ne? Adam birikiyor sanıyor ama birikmiyor. Adamın bunlara bak ne yapayım. Ya bir dursun dur dur benimkilere geçeyim dur. Benimkilere bakacağım. Sesin gidiyor bu bu. Gir. Anam aman. Bu ne lan? Dur uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Kimse de görmüyor vallahi ortanız. Aa, ne oldu? Öldürdü beni. Ne oldu daha demin? O hacker geldi. Hacker mı geldi yoksa? Yani arkadaşlar hacker. Tamam arkadaşlar böyle saldırı yapmıştık. Gördüğünüz gibi ben tekrar göstereceğim ve videoyu sonlandıracağız. Arkadaşlar ama bunun için çok uğraştım. Siz yani bayağı emek var bu videoda. Arkadaşlar oğlum ondan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoş kalın.